Gülümse.
Tipini sikeyim, bu ne?
Topun gerisinde.
Dur lan bir daha çeksin, dur bakalım.
Gülümse. Tipini sikeyim, bu ne?
Olomat. Aite. Aite kaptı topu. Aite. Aite ortası.
Çıktı mı yeni?
Aa süt yok, süt yok.
Süt yok.
Sündürdü, mü?
Tabii süt gelmez Amına koyayım. Memesini iki buçuk metre uzattır hayvanın ya. Bu hayvan... hayvan...
Kartopu.
Ay.
Kartopu özür dilerim.
Çok kötü uzadı.
Yemin ediyorum yay gibi çekti, o kolsa. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Nasıl yaptın lan onu?
Kartopu.
İşim. Hiçbirini okuma. <laughs> Böyle bir karar aldım. Çünkü sonu yok. Sonu yok ya. Yani çalışıp kazanabileceğim bir şey bu bence. Çok durum olmayan insanları görüyorum, ediyorum, üzülüyorum da. İlla ki elimden geleni yaptığım çok oldu. Bunları zaten konuşmayı sevmiyorum. Ama bunu donate'le yapınca... Ama donate'le yapınca o böyle bir garip hissettiriyor. Hadi.
Hadi.
Uyku.
Hayır, yatağa çıkıyorlar.
Hayır. Hadi hadi gir yat, yatağa gir, yatağa gir, yatağa gir. Lan! Ah buradan şerefsizler. Şerefsizler alt tarafı yatakta yatmak istedik. Kaldırın lan.
Abi öldürdüler lan.
Aç heriflere bak ya.
Kordik kaldırdığın gibi yatağa yatıyoruz kardeşim.
Hazırım. Hazırım.
Ben Tuğkan abiyi kaldırıyorum. Dur. Kordi kaldır.
Ya! Lan yatamıyorum. Bozuluyor.
Tuğkan ben baka girdim.
Ben de baka girdim. Adam yamuldu, ne yaptığını bilmiyor şu an.
Aa, aa.
Bir şey söyleyeceğim. Çok pis takıldım ben şu an.
Ben de takıldım.
Dur ha, düzeliyor biraz, spamla. Oyuncuyu canlandır.
Silah olmayacak elinizde.
Hayır ben...
Uyku alanları zaten alınmış diyor, bekle. Konuşmanı bekliyor. O çok zormuş. Bir daha da yaparsam siksinler ama.
Hayır abi bunu, bunu deme.
Yok yok. Deme, şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım. Öyle bir şey demedim.
Pilava mı geçtin?
Pilava geçiyorum. Bak onlar dolma.
Planlaması yap, organizasyon. Bugün
Sorma, bugün onu yapacağız, bunu yapacağız dedik.
Ne?
Yine yayının geldiği noktaya bak.
Oradan.
Arda Turan'ın yarrağını çekti canım. Yani bir tık
Boşa geçmiş
Diye gidemedik amına koyayım ya.
Oo.
Batuhan M N T piç kurusudur.
Şimdi kuklemedi mi peki?
Oğlum salak salak hareket yapmayın, salak salak.
Az sonra. Atsanıza bana.
Bekle ben geliyorum bir dakika.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim. Lütfen yayının kontrolünü bana bırakın artık.
Önce bu. Sonra bu oğlu Batuhan'ın t***yim ben, tamam mı?
Oy buraya, buraya ağlamış.
Siktimin çocuğu bak.
Ey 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 ey. Oğlum sakin ol.
Buraya kudurma uşağım.
Kodumun malı. Benim lan o listede burada.
Oğlum sakin ol, senin olsun ne olacak? Ya Mete sakin ol, bir şey yok oğlum, küfür et.
Küfür ettim.
Lan küfür etme lan.
Belediye.
Oğlum küfür etme, niye bu kadar sinirlendin ya?
Bitir.
Allah Allah, Kamil kendince.
Batuhan'ın da küfür et.
Ya bu bu şaka yaptığını zannediyor bu Batuhan'ı tanımıyor musun amına koyayım? Yumak. Ya Mete tamir edeceğin arabayı. <laughs> Bu şey değil mi ya? Bir dakika bir dakika, bu şey değil mi? İkinci dubleden sonra Samet.
Aynen, iyi bilirsin sen kanka.
Samet'in büllü mü?
Ha büllü.
Yani bence T F T oyna. Çünkü ee, alıştırma yapman gerekiyor. Allah Allah, benim olduğum yerde atma bari ya.
Yok yok, o şey o.
Allah kahretmesin.
Hayır hayır ya. Sen moment yaşadın. Aşkım öyle bir şey değil ya.
Ya Of.
Lan oğlum niye benim oğlum? Ya aşkım valla.
Ben küstüm.
Lan oğlum niye? Aşkım öyle bir şey değil ya. O çocuklar şey yapmış. Çocuklar şey yapmış. Lan takdir. Dur ben çocuğu çıkarayım.
Ben hiç oynamadım.
Takdir ne attın lan? Ne attın?
Ali sen ne yapıyorsun Ali? İçeri girip bize smoke atıyor pezevenk ya! Ya bu hareket değil Ali! Oğlum sen hasta mısın amına koyayım?
Yani bir dakika. Ben direkt hareketi anlamadım ki. Yani böyle tutuyoruz. Bu böyle geliyor. Bu böyle geliyor. Bu Bu böyle geliyor. <laughs> Ne?
Yürü git hadi şuradan. Yürü. Yürü git bin arabaya.
Hanımefendi bizim oğlana bakacağım mı bakmayacağım mı?
Oğlum ne yapıyorsun?
Hayırdır? Telefonla bakışıyorsun falan. Hayırdır? Sosyal medya bağımlılığı tabii. Mehmet. Hayır sen önce indir. İndir.
O zaman bir dakika.
İndir onu.
Bir dakika. Elimde tavuk var, elimde tavuk var. <laughs> Herkes hareketsiz kalın, elimde tavuk var. Tavuğu size karşı kullanmak istemem.
Tamam.
Herkes silahlarını indirsin. <laughs> Herkes silahlarını İndirsin.
İndirdim indirdim. İndirdim.
Tamam yürü kardeşim. Çık dışarı.
Kaza çıkacak şimdi.
Çık dışarı sakin.
Hayır sırayla.
Dışarı, yürü.
Sırayla sakin.
Çekeceğim şimdi,
Tek sıra tek sıra. Bir çekelim hadi gel.
Nerede? Hani nasıl çekiyor?
Abla.
Hazal gel Hazal zıpla.
Hadi hazır mıyız? Dur bekle.
La illa.
Ya siz
Halay başı ayrıldı. Halay başı ayrıldı. Roket yapmış gibi geldi.
Lak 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 halıcım kuşu. Çiftlikçil kuşu her yerde uçar.
Lak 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 lak.
Her yerde.
Kaldı. Yük kalmadı ki.
Git agresif oyna Jet.
Ben Jet'in sesini açtım sana. Hak etti.
Jet'im açtım. Hak ettim.
Sadece Jet'i açtım.
Açtım ben de. Ama herhalde Omen ve Raze'in gerçekten ebediyen açmayacağım ya.
Yo yo ben de açtım.
Ayakta kalan son
Kapadım sana.
Evet, adam.
You shot me down, bang bang. I hit the ground, bang bang. I bang bang. My baby shot me down.